Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu bölümde sizlerle beraber C Sharp'ta kullanıcıdan veri alma konusuna gireceğiz. Ne demek bu? Biz konsolda, yani programı çalıştırdığımızda açılan ekranda artık kullanıcıyla bir etkileşime girebilip ondan bazı değerler isteyip bazı hesaplamaları veya bazı işleri oradan aldığımız değerlere göre yapabiliriz. Yani kısacası kullanıcıdan biz bir veri talebinde bulunabiliriz. Bunu nasıl sağlayacağız? Mesela bizim kullanıcıdan adını girmesini istiyoruz, tamam mı? Diyorum ki mesela console write diyelim. Yeni bir satıra inmeden, tamam mı? Adınız diyorum bakın bu şekilde. Ve bunun sonucunda ben e, bir kullanıcıya bir e, metin girmesini isteyeceğim. Ne yapacağım? Bunu e, alabilmek için mesela console read line ifadesiyle bunu sağlayabilirim. Bakın. Geldim. Bakın program bitmedi. Normalde buralarda bazı şeyler yazıyordu bittiğine dair. Program bitmedi ve adınız dedi. Hatta bana burada bir şeyler girmeyi sağladı bakın bu şekilde. Ben mesela Mustafa dedim, enterladım ve program şimdi bitti. Yani ben kullanıcıdan veri almış oldum. Bu veriyi aldım ama bu veri nerede? E şu an uçtu, program bitti, şu an uçtu. Bu aldığım verileri bir değişkene atayıp bunu tekrar başka yerlerde kullanabilirim. İşte değişkenlerin de e, ilk kullanım amacını görmüş oldunuz. E, bu readline her zaman bize bir string değer döndürüyor. Yani bizim orada girdiğimiz her şey bir string ilk aşamada. Yani ben o yüzden string name deyip bu şekilde bir tanımlama yapabiliyorum. Daha sonrasında gelip bunun ekrana da name'i yazdırabilirim console write line'la. Gelin şöyle bir kodu çalıştıralım. Adınız dedi, Mustafa dedim ve yazdığım ismi bakın Mustafa şeklinde buraya atadı. Nasıl oldu? Bu kod çalıştı. Daha sonrasında dedi ki bir değişken var ama değişkene bir değer alınacak, konsoldan bir değer alınacak dedi. O girdiğim değeri enter'a bastıktan sonra bunu atadı ve daha sonrasında bunu ekrana bastırdım. Bu şekilde e, ifadeyi sağlayabiliriz. Tamam, güzel, stringlerde bu ifade güzel, bir problem yok. E peki ben integer'larda, double'larda veya diğer değişken tiplerinde ne yapacağım? İşte orada bazı veri tiplerini dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü buradan gelen her değerin ben string olduğunu biliyorum. Yani ben bunun başına integer yazdığımda zaten benim için hata verecek. Diyor ki console readline'de yazılan her şey string'tir. Sen bunu integer yapmak istiyorsan bunu dönüştürmelisin diyor. Nasıl dönüştüreceğimize gelin bir bakalım. Gelelim tekrardan buraya. Mesela iki sayı alıp iki sayıyı toplayıp ekrana yazdıralım. Console write diyorum. Şimdi niye write line demiyorum? Onu da söyleyeyim. Write dedim mesela, mesela birinci sayı diyelim şuraya. Birinci sayı dedim. Yani ben e, şöyle direkt onun da sebebini göstereyim niye write line demediğimi. Read line.
Niye olduğunu göstereyim. Şimdi ben buna e, write line dediğimde ne olduğunu göstereyim. Pardon. Bakın. Birinci sayı dedi, bir alt satır indi. Neydi write line? Tüm satırı alıyordu. E, tüm satırı aldığı için e, yani ben şu cursor'ıma yazdığım şeyler bunun altına giriyor. Bunun yanında girmesini istiyorsam buraya write veriyorum. O yüzden yanına geliyor. Fark bu sadece. Bunu da söylemiş olayım. Birinci sayıyı girin dedim. Ne yaptım? Yine bu string aldığını biliyorduk değil mi bunun? String işte e, input diyelim. Kullanıcıdan aldığımız veri. Console readline diyelim ve bunu alalım bu şekilde. Aldım. Tamam, güzel. Ama bu bir e, girdim sayı bir string bakın. Ne yapacağım? Bunu integer'e çevireceğim. Nasıl, nasıl yapabilirim? Integer number one derim. Birinci sayı. Ve derim ki burada iki yöntem var. İki yöntemi de göstereyim ama ben birini kullanıyorum. Ama ikisi de makul. E, integer parse, bak integer nokta, bak int nokta P'si büyük parse yazıp e, süs şey parantezlerimi açıp kapatıp hangi sayıyı, hangi string'i ve herhangi bir değişkeni integer'e çevirmek istiyorsam ben input'u değiştirmek istiyorum. Input'u bunun içine yazıyorum. Bu şekilde e, artık bu sayım benim için e, bir integer'a dönüşmüş oldu. Benim için program bunu integer'a çevirdi. Gelin bakalım. Bir hata alacak mıyız? Sayı, sayı girin de, de, demesi lazım. Desin. Evet, benim de biraz e, kafayı yedi. E, kodda bir hata yok. E, düzelttik. E, kafası karıştı. E, birinci sayı dedi. bir iki üç dedim ve bir iki üç ekrana yazdırdı. Bakın bu şekilde bir çeviri yapabiliyorum. Ya da e, aynı şekilde şöyle de yapabiliriz. Integer number one deriz. E, deriz ki convert, bak C'si büyük, convert nokta dediğinde zaten burada çıkıyor ama to int otuz ikiye çevirsin benim için ve input, input dediğim zaman ben e, şöyle çok şey öneriyor bazen. Seni de şöyle bir yorum alayım. Bakın hiçbir hata yok şu an. Ben convert kullanmaktan yanayım. Neden? Çünkü yarın öbür gün double'a çevirmek istediğimde de kod ne yapacağım? Convert nokta to neye çevirmek istiyorum? To byte, int, işte string, boolean, byte, char, double, hex string, integer, on altı, otuz iki, altmış dört bit, s byte, yani hepsi burada çıkıyor benim için. E, o yüzden convert e, kullanıyorum daha genelde ama ikisinin de kullanımı gayet doğru bir şekilde e, sağlanabilir. E, İkisi de bir string'i integer'a çeviriyor. Kullanıcıdan veri alırken böyle yapabilirsiniz. Şimdi peki şimdi burada iki tane kod yazdık, şöyle bir şey farkında mısınız?
Ben şöyle yapabilir miyim? Matematikte yerine koyma işlemi gibi düşünün. Bir yerde bir e, denklemde x'i bulup x'i sonra yerine koyarız ya. Burada da aynı şekilde. Aslında şu input console readline eşit değil mi? Ben input gördüğüm yere console readline yazamaz mıyım? Yazabilirim. Şunu şöyle yapsam, seni de ortadan kaldırsam, kodum daha kısalmadı mı? Kısaldı. Gelin bir çalıştıralım. bir iki üç. Bakın bir iki üç. Çıktı doğru. Yani aslında şu şekilde kullanmak daha göze hoş geliyor ama ikisinin de kullanımının aynı olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi gelin hemen elimizdeymiş iki sayıyı da toplayan bir program yazalım sizlerle beraber. Ve birinci sayı dedik. Tamam. Integer number one. Tamam. Ee, convert to int dedim ve console readline dedim. Birinci sayıyı aldım. Daha sonrasında dedim ki console e, write ikinci sayı diyelim. Şöyle yapalım. Integer number iki convert convert nokta to int parantez içinde console readline dedim. İki sayıyı da aldım. Ee, integer result number bir artı number iki. Number one artı number iki topladım ve ekrana da result'ı bastırdım. Bakın çok basit bir hesap makinesi yaptık sizlerle. Birinci sayım on dört, ikinci sayım altı olsun. Toplamda yirmi benim için ekrana yazdırıyor. Yani artık kullanıcıyla interaktif bir iletişime programımız sayesinde girebiliyoruz. Ee, kullanıcıdan veri alma işlemi de C Sharp'ta bu şekildeydi. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.